Kaos var.
Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir kaos serisine hoş geldiniz. Kaos var gerçekten. Şu an öyle bir videolar hazırladım ki sizler için. Gerçekten izleyip de gülmeme imkanınız yok. Sıfır. Şu an bu izleyeceğiniz videoların tamamını özenle seçtim. Özellikle seçtim. Sizin için seçtim. Gerçekten bunları izleyip de gülmeme imkanınız yok. Şu an görüyorsunuz mesela örnek bir videoyu göstereyim.
Müslüm Baba'ya Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yok la bu işte burada.
Mesela bu. Bu videoyu görüp de gülmeme imkanınız yok. Ben kalkıp TikTok'tan sıradan videoları göstermiyorum size. Hiçbir şekilde öyle bir şey yapmıyorum. Gerçekten araştırıp seçip seçip size gösteriyorum. Ha siz şimdi gidip TikTok'tan böyle gezerken on tane seçeceksiniz, yirmi tane geçeceksiniz, geçeceksiniz. Her birinde iki üç taneden sonra bir reklam çıkıyor, bilmem bir ne çıkıyor. Ama bak
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
La bırak ben de geleyim la.
Abi sen evlisin, olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
bu yani. Bak video budur. Ya şu an
On tane şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
konuşmama bile gerek kalmıyor yani. Konuşmama bile gerek kalmıyor. Şu an bu videoları görmeniz, sizin izlemeniz gerçekten sizin açınızdan daha sağlıklı. Yanlış anlamayın. Şimdi gidip TikTok'tan gezeceksiniz, böyle saçma sapan videolar izleyeceksiniz. Gerek yok. Ama bak bunlara eleştirmiyorum bak. Eleştirmiyorum kesinlikle. Yanlış anlamayın. Ben şu anda bunları eleştirmiyorum. Ben bunları sevip beğendiğim için sizlere gösteriyorum. Mesela bak kaydır.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına?
Böyle donuyor gibiyim ama.
Gecem gündüzüm.
Kaos var.